Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Meraklı Melahatlar kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizin de çok sevdiğiniz ama annelerinizin de çok yaptığı bisküvi pastasını yapacağız.
Hepiniz çok seviyorsunuz eminim bisküvi pastasını. İnanın ben çocukluğumdan beri çok seviyorum. Hatta en sevdiğim tatlı diyebilirim. Çok pratik, çok kolay ve çok lezzetli bir pasta tarifiyle bugün karşınızdayız. Bugün Kumsal şeflik yapacak. Bütün pastayı neredeyse Kumsal yapacak. Ben sadece Kumsal'a asistanlık yapacağım. Yani bir nevi Kumsal'ın çırağı olacağım, yamağı olacağım. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğim çıraklık konusunda.
Yaparken ben de ona çıraklık yapıyordum. Bugün o bana çıraklık yapacak.
Evet, Kumsal'ın diğer adı Çırak. Köyde iş yaparken Kumsal'a seslendiğim zaman ben asla Kumsal diye seslenmiyorum. Çırak, oradan tornavidayı getir. Çırak, oradan kes-, keseri getir. Çok memnun değil ama
Evet. Çırak kumsal desem daha mutlu olurum.
ama çıraklık güzel bir şey arkadaşlar. Meslek edinmek güzeldir. Her, her şey konu, her şeyde biraz becerinizin olması, bilginizin olması her zaman hayatınız boyunca işinize yarayacak.
Sen söyle.
Sen söyle.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi herkes videoyu durduruyor. Ama ilk önce beğeniyorsunuz.
Like.
Abone oluyorsunuz.
Abone oluyorsunuz.
<laughs> Bildirimleri açıyorsunuz. Ve son bir şey söyleyeceğim. İlginizi, fobinizi veya böyle işte yapmayı sevdiğiniz bir şey varsa yorumlarla bize de paylaşmayı unutmuyorsunuz.
O zaman bugünün kısa özetine şöyle geçelim. Hepimizin sevdiği bisküvili pasta nasıl yapılır?
Yapılır.
Arkadaşlar ilk önce bisküvili pastanın olmazsa olmazı nedir?
Bence bisküvi.
Nedir? Tabii ki bisküvi. üç paket petibör bisküvimiz var. Bunu biz sade olarak kullanacağız. Siz isterseniz kakaolu petibör bisküviden de yapabilirsiniz. O da muazzam oluyor. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz bunu. İkinci malzememiz tabii ki süt.
Süt. Süt.
Şimdi arkadaşlar aklınızdan geçmiştir. Neden buralar kapalı? Niye buraları kapatmışlar? Reklam olmasın diye ürünlerin logolarını, markalarını kapatıyoruz. Ve son olarak ihtiyacımız olan tabii ki kakaolu puding.
Puding. Şey, annem bunu sadesini de yapıyordu.
Evet, sadesi de güzel olur ama her zaman ben kakaoludan yanayım.
Evet.
Kakaolu her zaman on numara beş yıldız.
Beş yıldız.
Şimdi arkadaşlar hızlıca malzemelerimizi şöyle ön tarafa doğru koyalım. Bakalım hızlıca nasıl yapacakmışız. Bir arkasını okuyalım ilk önce. Yanlış bir şeyler yapmayalım.
Evet. Babam zaten biliyor ama biz yine de üstünden geçelim. Hem size de anlatmış oluruz bilmeyenler için.
İhtiyacımız olan başka bir şey daha varmış Kumsal.
Bardak.
Tencere.
Tencere.
Evet, pudingi neyde yapacaksın? <laughs> Tencerede yapacaksın.
Tencerede. Ama bardak da lazım değil mi?
Bardak lazım değil aslında. Yani bir, bir litre sütümüz var. Bir litre sütün hepsini kullanacağız muhtemelen. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir paket puding bir litre süt için.
Sanırım.
Değil mi?
Herhalde öyle.
Arkasını okuyalım o zaman.
Evet.
Ne diyor? bir litre sütü bir tencereye boşaltın. Ne demiştim ben sana?
<laughs>
<laughs> Üzerine poşetin tamamını, poşetin tamamını ilave edin.
Aa, harbi doğru çıktı.
Orta ateşte sürekli karıştırarak pişirin. İşte bu pastayı yapmanın en zor kısmı o pudingi sürekli karıştır Allah karıştır.
Karıştırma.
Karıştır Allah karıştır.
Annemle, annemle de yaparken hep karıştırma görevi benim oluyordu.
E genelde çocukların görevi karıştırmak oluyor çünkü pudingi.
Neyse, ben karıştırıyordum. Anneme, annen yorulduğunda zaten söyle diyordu. Ben de yorulduğunda söylüyordum. O devam ediyordu. Zaten dinlenince de ben devam ediyorum.
Devam edelim. Ocağı kısıp kaynamaya başlayınca ocağı kısıp iki üç dakika daha karıştırarak pişirmeye devam edin ki böyle flop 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 diye kaynıyor oradan. Çok güzel bir görüntü oluyor. Çok severim onu. Daha sonra burada diyor ki hazırladığımız pudingi kaselere boşaltın ama biz bunu yapmayacağız. Biz ne yapacağız? Pasta yapacağız. Bisküvi pastası yapacağız arkadaşlar. Bisküvi pastası. O zaman çok fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu burada kısa bir ara veriyoruz. Ocağımızın başına gidiyoruz. Bütün malzemelerimizi hazırlıyoruz ve Kumsal Şef bugün bize bisküvi pastası yapacak. Birazdan görüşmek üzere.
Bye.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi bir adet tenceremiz var.
Arkadaşlar ben de buradayım ama görünmüyorum. Boyum çok uzun.
Bir adet şey, tahta çatalımız var, değil mi?
Evet, tahta çatal.
Sütümüz var. Kakaomuz var. Şimdilik bu kadar.
Öncelikle ne yapıyorduk Kumsal?
Sütün hepsini döküyoruz arkadaşlar.
Evet, dök bakalım.
Elimi korkak alıştıramam. Şöyle süt dökmeye bayılıyorum. Geliyor ama hala. Tamam. Şimdi kakaonun hepsini döküyoruz, değil mi?
Evet, açmamı ister misin?
Aynen, iyi olur. Nasıl açacaksın? Ben şimdi onu açsaydım eğer dökmüş oluyordum arkadaşlar. Emin olun.
O yüzden arkadaşlar bu pastayı yaparken yanınızda lütfen bir ebeveyniniz olsun, anneniz babanız olsun.
Açtın mı?
Açmak üzereyim.
Açtı. Ver bakalım.
Buyurun.
Döküyoruz yavaş yavaş. Oo, bayağı güzel bir görüntü var şu an burada. Tamam, döktük şimdi ateşe.
Şimdi arkadaşlar ocağın altını yakacağım. Sen böyle geç istersen. Ocağın altını yakacağım.
Ben yakmayı biliyorum ama babam daha iyi bildiği için ona bırakıyorum.
Evet, şimdi tarifte ne diyordu?
Kısık ateş.
Kısık ateşte kaynayana kadar yavaş yavaş karıştıracağız. Önce bir hızlıca karıştır, içindekiler erisin. Karıştır, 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 karıştır. Geniş geniş karıştır böyle. Sağdakiler de karıştır. Aynen.
Arkadaşlar bugün benim kolum çürüyecek. Of, çok yoruldum. Kolum koptu. <laughs> Biraz sen yapsana.
Ben mi yapayım?
Evet, kolum koptu.
Tamam. Yardım geldi. Hoppa. Buyurun. Şefim. Şefim.
Efendim.
Kolum yoruldu şefim ama gel sen yap. Sen lider değil misin ya? Bütün gün beni çalıştırdın burada.
Ne? Ben kaç saattir onu karıştırıyorum ve sen orada bir dakikacık şeyi kolun kopuyor ya.
Şef sen değil misin?
Şef benim, şef ben olabilirim ama çırak da sensin ve bana yardım etmek zorundasın. Dinlenemedim bile.
Arkadaşlar şefim haklı. Ben yapmak lazım. Ben çırağım. Ben çırağım. Çırağım ben çırak. Arkadaşlar bu arada işin şakası bir yana pudingimiz kaynamaya başladı. Aşağı yukarı beş dakika üç dakika içinde pudingimiz hazır olacak ve masamıza geçip ne yapacağız?
Yapma kısmına geçeceğiz. O arkadaşlar fokurdamaya başladı.
Evet arkadaşlar, fokurdamaya başladı.
Fokurdamaya başladı.
Şöyle hemen yakın çekim gösteriyorum. Fokurda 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 fokurda.
Bakın bakın. Babam dedikçe fokurduyor.
Fokurda, daha çok fokurda.
Oha!
Evet arkadaşlar, birazdan devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, geldik yine masa, masa başına ve gel yine geldik en güzel kısma. Çünkü bu sefer pastayı oluşturacağız.
Arkadaşlar pudingimizi yaptık, fokur fokur kaynattık, spatulamızı aldık, kepçemizi aldık.
Ve aldık.
Ustamız spatula kullanacak, çırağımız kepçe kullanacak. Bisküvili pasta yaparken pudingimizi yaptıktan sonra ikinci aşama ne?
Bisküvileri dizeceğiz.
Bisküvilerin dizilmesi. Hemen bisküvi paketimizi açalım.
Onu açamadım mı?
Onu açamadım.
Açayım mı ben onu?
Hadi aç bakalım sen bunu.
Ver.
Hadi kim önce açacak Kumsal?
Ama sen kolay aldın.
Ne kadar inatçı bir paketmiş bu ve ben kazandım.
Ya.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Tamam tamam al.
<laughs> Evet arkadaşlar, bisküvileri yavaş yavaş dizelim.
Birincimizle ikinci. Sen veriyorsun, ben diziyorum.
Böyle mi olacak?
Evet.
Buyurun.
Sen çıraksın ya, benim dediğim olur.
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bir videoluk için, bir video için usta oldu.
Baba, şunu kırar mısın?
Ama bisküvi kıramıyor.
<laughs> Ya şuraya göre kıramam şimdi ben. Abuk sabuk kırarım.
Bakayım. Evet, bunu da buraya koyarsan daha sonra şey yapabiliriz onu.
Alayım. Alayım. Alayım.
Arkadaşlar karo dizer gibi diziyoruz resmen. Çok keyifli aslında.
Alayım.
Arada bir tane de götürüyor usta. Ustam karnım mı acıktı ustam? Ne oldu? Aç mısın? Buradan, evet, buradan devam edeceksin.
Şuraları en son yaparız.
Ustacığım biraz da ben yapabilir miyim?
Yap. Benim işime gelir. <laughs>
Evet arkadaşlar, usta çırağını çalıştırıyor, görüyorsunuz.
Sen de beni çalışıyor.
<laughs> Resmen, <laughs> arkadaşlar resmen benden intikam alıyor şu anda, farkındasınız değil mi? Eline almış limonatasını, almış bisküvisini, burada benden intikam alıyor. Ben bunun altında kalır mıyım sizce? Sence kalır mıyım? Bence kalmam. Bunun intikamı çok acı olacak arkadaşlar. Köyde bunun intikamını alacağım. Ama şu anda usta o, dediğini yapmak zorundayım. Bak sana laf yetiştireceğim diye yamuk kestim. Evet arkadaşlar. Birinci oraya gerek var mı?
Yok.
Bence de yok. Ya da yapalım ya. Şöyle küçük parçalar halinde koyarsak buraya herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sayın ustam, ustacığım.
<coughs> Evet arkadaşlar, aslında işin en güzel kısmı şu anda bu.
Hmm. Ben dökeceğim.
Hayır, ben dökeceğim.
Ben.
Ama dikkat et, yakma kendini.
Tamam.
Hadi daha. Ustacığım her yere eşit dök ki yetsin, değil mi? Ustam. Ustam benim. Ustam sen kimin çırağıydın? Sen kimden öğrendin bu işi?
Annemden.
Annenden. Arkadaşlar evde bu bisküvili pastayı en güzel yapan annemiz. Ustacığım şunu bir dağıtıversene zahmet. Yavaş yavaş, aynen, sakin sakin. Bak önce bu tarafa al bunları. Heh.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bunda bile yetenekliyim.
Arkadaşlar çok buhar çıkıyor. Buhardan görebiliyorsunuz değil mi?
İnşallah görüyorsunuzdur.
Bence görüyorlardır. Bak buralarda kaldı boşluk.
Arkadaşlar vallahi gerçekten çok yetenekliyim ben ya. Sabah da küpe yaptım, kolye yaptım. Sabah. Biraz e, sabah.
Sabah. Ne zaman? Sabah. Ustacığım şimdi puding donacak. Ver ben iki dakikaya sevivereyim bunu, ver. Arkadaşlar usta manyadı, delirdi. Ustayı kaybettik.
<laughs>
Ustayı kaybettik.
Aa, içeriden annem Mia'ya kızıyor.
Niye kızar?
<laughs> Tırmaladığı için şu kırmızı koltuğun şu kenarlarını silmiş onun için.
Evet. Ustacığım.
Efendim, ben dizeceğim.
Devam edelim mi? Al buradan başla bu sefer.
Ben dizeceğim.
Biraz daha koyalım mı şunun altına ya bir şey?
Koş. <coughs> Sabah.
Sabah.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Kumsal şu anda kendi kendine eğleniyor burada. <laughs> Emin olun.
Ay, ay nefes alamıyorum. <laughs> Ben dizeceğim.
Al diz bakalım hadi.
<laughs>
Arkadaşlar bisküvili pastanın ikinci katı bitmek üzere. Görüyorsunuz. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Acaba bunu ne zaman yiyebileceğiz?
Donunca.
Donunca yiyeceğiz. Aynen öyle.
Ama e, ben sabah evde olduğum için ama annem babam olmadığı için bir tek ben yiyeceğim.
Ustacığım şunu alır mısın?
İlk önce ben tadına bakacağım.
Evet, sen, sen uyurken ben işe gitmeden önce bunun tadına bakacağım, emin ol.
Ya ben bakacağım.
Ha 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 ha. Hayır, ben bakacağım.
Ben bakacağım.
Ben bakacağım.
Ben.
Ben. Ustacığım şunu güzel bir yay bakalım hadi.
<laughs> Ay.
Ama biraz hızlı olman lazım. Donacak çünkü.
Sen yap çırak.
O zaman ver bana ustacığım. Arkadaşlar güya usta işte iş öğretiyoruz burada.
Ya ne alaka? Sen çalış biraz. Karıştırmada ben çalıştım neredeyse.
Doğru, hep sen karıştırdın, haklısın.
Yani. Ya ben o gizli konumu bir getireyim mi?
İyi hadi getir bakalım ama dikkat et.
Allah.
Dikkatli ol. Arkadaşlar ben de pastanın yapımına devam ediyorum. Son katı atacağım. Evet, gene geldik böyle. İkinci katlı bitti. İkinci katı da koydum. Şimdi üçüncü katı yapacağız. Ondan sonra pastamızda kalan bütün pudingi pastamızın üstüne koyacağız.
Benim.
Ta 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 tam.
Neyse ben yorumlar aldım. Gerçekten çok sevindim.
Miyoş. Miyoş.
Neyse ben bunu geri götüreyim. Hoppacık.
Evet arkadaşlar, pastamız sona ermek üzere geliyor. Az kaldı. Bu arada gördünüz değil mi? Arka, arkadaş terk etti gitti beni. Allah bilir neler yapıyor şu anda orada. Nereye takıldı? Ben de burada çıraklık yapmaya devam ediyorum. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şurada ufak bir tane parça dahamız kaldı. Bisküvimiz kaldı. Onu da şuraya koyalım. Ne olur ne olmaz. Bu da kalmış. Buraya koyalım. Sığar mı buraya? Sığmadı. O zaman yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, dibindeki yanık kısımları almadan şöyle yavaş yavaş sıyıracağız. Ben pudingin üst tarafta olmasını seviyorum. Bir de dikkat edin arkadaşlar, puding yaparken altına dibine çok tutacak bu. Tutmuş kısımları fazlaca pudingin üstüne koymamaya dikkat edin. Tadını bozacaktır, emin olun. Ama bu puding de çok güzel görünüyor. Bir an önce yemek için can atıyorum. Bir an önce soğusun da yiyeyim arkadaşlar. Kumsal gelmeden belki soğur.
Çırak iyi çalıştı mı? Oo, aferin. Arkadaşlar ben de size e, yaptığım kolye ve küpeleri göstermek için bunu getirdim. Ee, bu kolye nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Bakın. Küpelerime hayran kalacaksınız. Bunların hepsini tek yaptım.
Senin bir tane takı setin vardı. Duruyor mu?
Takı seti
Evet, takı, boncuktan takı yapma seti vardı. Duruyor mu?
duruyor.
Duruyor mu? Tamam arkadaşlar, Kumsal'ın bir tane takı seti vardı. Bundan sonraki videoda Kumsal'la beraber bileklik ve küpe yapacağız. Siz de bizimle beraber yapabilirsiniz.
Aa!
Evet arkadaşlar, kekimiz, pastamız bitti.
Ama bunda bir şey eksik.
Ne eksik?
Dur şimdi bir sallayalım ilk önce. Sen bunu salla, ben de bunu eks tamamlayan bir şey şey yapacağım.
Onu bence soğuduktan sonra koyalım. Erimesin.
Erir mi?
Erir. Çünkü daha sıcak. Arkadaşlar şöyle bir pasta süsümüz var. Şöyle bir pasta süsümüz var gördüğünüz gibi. Bu pasta süsü çok lezzetli. Kumsal'ın iyi aklına geldi. Vallahi ben kırk yıl düşünsem bunu bunun üstüne dökmek aklıma gelmezdi. İşte görüyorsunuz değil mi? Şef olmak böyle bir şey. Usta olmak böyle bir şey.
Baba şimdi şundan da canım çekti, yiyebilir miyim?
Hayır. Hepsini ben yiyeceğim.
Ya.
<laughs>
Ver onu bana. Ver.
Al hadi ye. Hmm. Yum yum. Aç ağzını. Hop. Arkadaşlar ben bunu küçükken çok yapardım. Annem puding yaptığı zaman özellikle tencerenin dibini sıyırmak benim için muazzam bir zevkti. Evet arkadaşlar, bisküvili pastamız sonunda bitti. Bütün pastayı neredeyse ben yaptım. Çırağım ya ondan. Bütün çıraklığı bana yaptırdı ama muazzam bir pasta oldu. Şöyle göstereyim size.
Bir de şuradan şöyle akıyor. <laughs>
<laughs> Evet ben... Aa, o tehlikeyi niye göz ardı ettim ben? Niye düşünemedim bunu?
Kayıyordu biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet.
Hmm. Aa, şeytan kulağına kurşun. O kadar, o kadar emek verdik bu pastaya. Biraz soğuması lazım. Daha sonra oturacağız beraber. Kumsalla böyle hapur hupur hapur hupur yiyeceğiz. Siz de bizim kadar eğlendiyseniz, ki biz çok eğlendik bunu yaparken, siz de bizim kadar eğlendiyseniz ne düşündüğünüzü, ne yaptığınızı, ne hissettiğinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Bir sonraki pasta videomuzda görüşmek üzere.
Kayıyor. Kayıyor.
Kaya! <laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.